Anneler Günü öksüzlerin ve evladını kaybeden annelerin de ağır imtihanı. Fakat bir yandan da dünyanın orta yerinde, yanı başımızda, Filistin'de, Gazze'de, Refah'ta yaşanan soykırım nedeniyle anne olmak hiç bu kadar zor olmamıştı. Biz bugün okuldan gelecek çocuklarımızı, Gazze'li anneler ise çocuklarına verecek bir lokma ekmeği bekliyor. Bizler karışmasın diye çocuklarımızın defterlerine, kitaplarına isim yazarken Gazze'li anneler ise cesetleri teşhis edilebilsin diye çocuklarının kollarına isim yazıyor. İsrail'in yedi Ekim'den bu yana Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda otuz dört bin altı yüz seksen üç kişi öldü. yetmiş sekiz bin on sekiz kişi yaralandı. Birleşmiş Milletler Kadın Biriminin raporuna göre Gazze'de dokuz bin kadın öldü. Günde ortalama altmış üç kadın hala ölüyor ve bunların otuz yedisi ise anne.